Arkadaşlar merhaba. Bosch'un üretmiş olduğu WAW28760 modeli hakkında size kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Bu videoyu çekmemdeki araç bu modeli internette araştırırken çok fazla bilgi bulamamam. Çünkü bu makine aktif oksijen teknolojisine sahip. Şimdi makineyi çalıştırıyoruz. Programlar LED'de gösterilmiş, gayet şık, çok güzel. Şimdi programlara genel olarak bakarsak ilk seçenek pamuklu programı. Pamuklular nasıl yıkanıyor? 60 derece 1400 devirde 2 saat 35 dakika sürüyor. Pamuklu eko modu. O da 60 derecede 1400 devirde 4 saat 33 dakika sürüyor. Sentetikler modu var. Sentetikler 40 derecede 1200 devirde 1 saat 59 dakika sürüyor. Mix yani karışık program 40 derece 1400 devirde 1 saat 3 dakika sürüyor. Hassas ipekler programı var. 30 derece 600 devirde 43 dakika sürüyor. Yünlüler programı var. Yine 30 derece 800 devir 40 dakika sürüyor. Durulama boşaltma var. Yani ne yapıyor? 1200 devirde 22 saniye süren bir program. 22 dakika pardon. Tambur temizleme programı var. Bu da 90 derece 1200 devirde 1 saat 10 dakika sürüyor. Servisin söylediğine göre her 35-40 yıkamada bir mutlaka yapılması gereken bir program bu. Tamburun kendini temizlemesini sağlayan bir program. Allerji Plus Baby programı var. Bu bebekler için hijyenik bir temizlik, bebek kıyafetleri için. Bu program 60 derece 1200 devirde 2 saat 57 dakika sürüyor. Gece modu var. Gece 2 kiloya kadar sessiz çamaşırları 2 ve 3 kiloya kadar sessiz bir şekilde yıkayan bir program. Bu da 40 derece 600 devirde 1 saat 10 dakika sürüyor. Süper kısa program var. Bu maksimum 2 kilo çamaşırı 30 devirde 30 derece 800 devirde 15 dakikada yıkayan bir program. Spor giysiler programı var. Bu da 30 derece 800 devirde 47 dakika süren bir program. Gömlek programı var. 40 derece 800 devirde 1 saat 5 dakika süren bir program. Ve son olarak aktif oksijen bölümü var.
Aktif oksijen bu makinenin özelliği WAW28760 makinesinde olan bir özellik bu. Aktif oksijenin özelliği arkadaşlar çamaşırları tazelemek ve kokuları gidermek için kullanılan yenilikçi bir program. Koku derken örneğin sigara kokusu, mutfak kokusu, yemek kokusu, rutubet kokusu. Bu programda çamaşırlarımız sadece aktif oksijen ve su buharı ile işlem görür. Yani deterjan ve su kullanmayan bir program. Şimdi arkadaşlar diğer tanıtma işlemlerini geçtikten sonra aktif oksijenin kullanımı hakkında daha doğrusu kullanacağım. Nasıl çalıştığını göreceğim. Çünkü ben bu makineyi araştırırken, alırken aktif oksijeni hakkında internette, YouTube'da pek fazla bir bilgi bulamadım. Örneğin diyelim pamuklu programı 60 derece 1400 devir 2 saat 35 dakika. Burada Speed Perfect var. Hızlı yıkama süreyi yarı yarıya düşürüyor. Mesela 2 saat 35 dakikadan 1 saat 6 dakikaya düşürdü. Eco Perfect modu var. Eco Perfect modu ekonomik yıkama. Ama tabii 2 saat 35 dakikadan 4 saat 33 dakikaya çıkaran bir program. Ön yıkama isterseniz bu tuşa basıyorsunuz. Hassas durulama isterseniz buraya. Kolay türeme seçeneği de var. Kırışmaması için. Ayrıca diyelim 60 dereceyi 40'a düşürmek istediğiniz tekrar müdahale edebiliyorsunuz. Her türlü ayarı yapabiliyorsunuz. Diyelim 1400 derecede çamaşırlarınız çok kırıştı. Sıkmayı buradan düşürebiliyorsunuz. Veya süre çok uzun geldi. Süreyi azaltıp arttırabiliyorsunuz. En son olarak bütün ayarları yaptıktan sonra başla tuşuna bastığınız anda direktmen yıkama işlemi başlamış olacaktır. Tabi her programın aktif oksijen tuşu var. Eğer destekliyorsa buradaki kırmızı ışık yanacaktır. Yani önce çamaşırları buharla dezenfekte edecek, temizleyip yıkamaya öyle geçecek. Başlıca programlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir çamaşır bulup aktif oksijeni tekrar beraberce bir deneyelim. Evet arkadaşlar, aktif oksijeni denemek için oksijen programını alıyoruz. Bu programın bir özelliği de makinede iç aydınlatma var. Şöyle göstermeye çalışayım.
Gömleğimiz burada. Diyelim sigara kokuyor veya yemek kokusu var veya rutubet kokusu var. Ben de ilk defa test edeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Bu şekilde bırakalım. Bakalım neler olacak. Kapatıyoruz. Yaklaşık 45 dakika sürecek bu program. Başla tuşuna basıyoruz. Evet, şu an neler olduğunu hep beraber bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi Active Oxygen çamaşırları tazelemek ve kokuları gidermek için kullanılan yenilikçi bir program. Onun dışında deterjan ve su kesinlikle kullanmıyor. Active Oxygen, oksijenin özel bir biçimidir. Çamaşırdaki kokuları azaltır, hijyenik bir temizlik sağlar. Yani ışıklı olması bir avantaj. Çünkü içeride su buharını falan birazdan göreceğiz. Evet, şu an buhar gelmeye başladı, görebiliyorsunuz. Evet, şu an su sıcak buhara dönüşmüş durumda. Bu buhar çamaşırın içinden geçerek çamaşırdaki pis kokuları alıp götüren bir sistem. Aslında arkadaşlar bu makinenin WAW28560 modeli var. Onda buradaki Active Oxygen tuşu yerine leke çıkarma tuşu vardı. Şampanya lekesi, şarap lekesi, çimen lekesi vesaire. O makineyle bu makine arasında çok kararsız kaldım. Çok gidip geldim. Ama yine de tercihimi bu makineden yana kullandım. Şu an makinenin ışığı sönmüş durumda. Yaklaşık 43 dakika var. 43 dakikanın sonunda bakalım neyle karşılaşacağız. Şu an arkadaşlar tamburun ışığı söndü. Fakat ben içerideki buharı görebiliyorum. Şu an siz buharı göremiyorsunuz. Evet, Active Oxygen yıkaması şu an devam ediyor hala. Yaklaşık 30 dakika kaldı.
Evet arkadaşlar, son 15 dakikaya girmiş bulunmaktayız. Evet, şu an son 1 dakikanın içerisindeyiz. Yıkama şu an bitmek üzere. Evet, şu an yıkamamız bitti arkadaşlar. Evet, şu an çıkaralım. Kullanım talimatını silkeleyin diyor. Silkeleyelim. Gayet kuru, ıslak değil. Ve gayet de temiz kokuyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi sadece kokuları alan bir program. Arkadaşlar, makinenin tanıtımı bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Eğer Bosch'un bu modelini, yani WAW28760 modeline düşenler için bir nebze yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Eğer soracak başka sorunuz varsa videonun altına sorarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bu arada tanıtım yaparken sürçülisan ettiysem affola. Sağlıcakla kalın.